Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Karahan Online videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Karahan Online'da kış etkinliği gelmiş bulunmaktadır. Bu etkinlik nedir, neler değildir hep beraber bakacağız. Şu an halihazırda ücretsiz map haritama girmiş bulunmaktayım. Yeraltı dünyası ikinci katta. Burada biraz yardırmaya çalışacağız abi. Hemen şurada otoya aldığım sırada kasmaya başlarken hesabımız, ben de etkinlik nedir ondan biraz bahsetmeye çalışacağım. Seydicim bu arada sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kanka.
Kanka şimdi şöyle bir durum var. Bildiğin gibi etkinlikte sen öncelikle neler düşürdün bir söyler misin bize, bir onları dinleyelim. Sonra etkinlikten devam edelim.
Evet.
Neler çıkardın? Kaç? İkinci gün değil mi bu?
İkinci gün de ben öyle çok başında duramadım. Aslında durdum da diyeyim.
Sen gene iyi aldın ya.
Ama ben biraz şanslıyım galiba.
<laughs>
4-5 tane asırlık verdi bana.
Vallahi kanka senin şansın yaver gitti.
200-300 GP geldi.
Aynen onu 200-300 500'lük de almıştın herhalde. 500'lük bar aldım falan filan. Onları gördüm.
Bir 500 500 para aldım aynen.
Velhasıl kelam etkinliğin aynen.
Diğerleri de yükseltici.
Ya gayet gene iyi ya kanka, orana vurduğunda gene bereket versin yani, güzel bir oran. Velhasıl kelam arkadaşlar, normal olarak herhangi seviyenizin mevcut elverişli olduğu mobları keserek, mobları keserek arkadaşlar, hayvanlarıdır artık moblarıdır ne diyorsanız onları keserek buradan parçacıklar elde edeceksiniz.
Yani
Yani size şöyle göstermek istiyorum. Hemen şuradan birinci çantamdan göstereyim abi. Karahan diriliş yazacağız. Karahan diriliş olacak. Bunları biz hızlı şekilde toplanması adına avlanmaya da hemen yazdık. Hızlı şekilde biz görmesek de toplasın diye. Hemen şuradan sizlere göstermek istiyorum. Birinci ismimizi gördüğünüz gibi Karahan olarak giriyoruz. K büyük. İkincisi Diriliş olarak ayrı ayrı bunları giriyoruz. Bunlardan sonra parçacıklarımız düşmeye başlıyor ve toparlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi Karahan birinci parça. Hemen şuraya bir D eksik. Ticaretimde var mı derken şurada bir D'm var. Riliş. Evet gördüğünüz gibi Karahan Diriliş oldu abi. Bu şekilde tüm parçacıkları tamamlayıp demircide bunları craftlayarak birleştireceğiz. Halihazırda ben zaten bayağı bir toplamıştım. Sizle beraber kutu açılımı da yapacağız. Bayağı bir kestikten sonra ben şehre dönüyorum. Normal olarak birinci çanta, ikinci çanta ticaretinizin dolması Seydi sence ne kadar süre alıyordur? Ben 1,5 saat sürdüğünü düşünüyorum.
Karışma istersen.
Ortalama
Bir buçuk saat ya, bazen değişiyor. Ben 2, 2,5 saat, 1,5 saatten oluyor aynen.
değil mi? Sürüyor ya, ben de fark ettim.
Yani bir bak, Yani bir bakıyorsun 20-25 dakika hiç parça atmadığı oluyor.
Bazen sürünce gidiyor yani. Hiç atmıyor.
Aynen.
Hepimizin başına gelen şeyler. Demirciye geldiğimiz noktada 3. sayfada arkadaşlar hemen craftlama sistemini görüyorsunuz. Aynı parçaları bir araya eşdeğer olarak getireceksiniz. Gördüğünüz gibi Karahan. İkinci sırada D, üçüncü sırada R ve en son olarak Liş parçacığı mevcut. Burada %50 şansınız var bu kutuyu almak için. Yani başarısız deme oranı da var yani. Ondan dolayı 4 adet parçacık çöp olabilir. Öncelikle bunu bilin. Derken basıyorum. İlkinde kesin başarısız alacağım. Her zaman şansım yok abi ilkinde. Evet, hiç şaşırmadım, başarısız aldım abi. Ya sözünün eri adamım abi. <laughs> Hemen başarısız alıyorum yani.
Evet.
Şuradan bir adet daha hemen basıyorum. Abi 2'de de başarısız aldım. Yani %50 şansı %0'a indiren tek insan olabilirim. Abi çok başarısız geliyor bana. <laughs> Hemen şuradan bir seri daha hazırlamak istiyorum. Şuradan leash derken. Abi 3'te 3 yaptım. Çok güzel.
Maşallah.
Şu an çok mükemmel gidiyorum. Tutmayın beni abi. Böyle bir hız yok ya. Abi gerçekten bak sinir olmuyor da değilim ha. Bu kadar da olmaz ya. <laughs> Abi ben ne zaman böyle bir şey yapsam şansım hiç mi yaver gitmez ya. En son gene bir açılım kutu açılımı yapıyorduk. Gene sıçtık abi videoda. Düşmüyor düşmüyor. Çıkmıyor çıkmıyor abi. Şuradan D var mıydı? Şuradan iki tane D çekeceğim hemen şuraya. Gel abi. Evet. Liş nerede? O da şuradaymış. Şuraya da bir seri hemen atmak istiyorum. Ne lazım? Liş'i şuraya ekleyelim. Hemen şuradan üçlü seri daha hazırladığımız gibi. R lazım. R de şurada. Abi 3'te 3'te 3 yapar mıyız Seydi? İmkansız mı?
3'te 3 olabilir ya. Niye olmasın?
Yes. Birinciyi doğru geçti abi. İkinci de geçti.
3'te 0 oluyorsa
<laughs> Bu başarısız desi de artık önemli değil. Aynen başarısız dedi abi. Hiç de yanıltmıyor ya. <laughs> Vallahi hiç de yanıltmıyorlar ya.
kırmadık.
Neyse gelelim abi. Şurada birkaç tane daha parşömen vardı. Onları da almak istiyorum biraz. Karahan var mı ya çantamda bir bakacağım. Şurada bir tane, iki tane. Şunları da toparlayalım. Eksik olanları bir tamamlayalım bakalım. Onlarla da çıkıyorsa. Ha bu arada pet yerine de koymuştum. Bak yeni aklıma geldi. Tamamlayabildiğimizi tamamlayalım. Sonra toplu bir kutu açılımı yapalım bence. Gel abi. Bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Buradaki geliştirme oranının dediğim gibi %50 olmasını biliyorsunuz, söylemiştik. Bunun yanı sıra şans seti giymemize gerek var mı gibi muhabbetlere geçiyor. Arkadaşlar hiçbir şekilde şans oranınız artmıyor. Yani i6 olsanız da bir seviye olsanız da herkesin şansı eşit abi. Onu bilin. Onu bizzat sorup öğrendiğim için sizlere anlatmak istedim. Bilginiz olsun efendim. Hemen şuradan basıyorum ve başarısızı alıyorum. Çok şükür. Gene bir başarısızımız daha aldık. Hemen şunu da basıyorum. Bu başarılı mı diyecek? Evet bu başarılı dedi. Güzel. Başka karan yok herhalde elimde. Bakıyorum. Burada yok. Tamamdır. Hemen genel bir kutu açılımına geçelim. Seydi var mı tahminler diyeceğim de. Kaç tane kutu olduğunu söylemedim değil mi?
Evet. Kaç tane var onun?
Kanka baya bir kutu yaptım bu arada. Videoya sakladım hepsini.
Şuradan şunları toparlayayım. Hemen şunları da alalım.
İyi, en azından izleyenler genel bir kanıya varır ya.
Abi şimdi şöyle 3, 4 tane de şurada 7 adet derken 10, 14 adet, hatta şurada da varmış. Abi 16 adet kutu açılımı yapacağız Seydi. 16 tane.
Güzel. Güzel.
Abi öncelikle söylemek istiyorum. Canavar hapı güç hapı atmasın ya. Vallahi baydım ya. Abi baksana Allah aşkına. Canavar gücü 976 dakika. Bunun yanında canavar hapı da 3500 dakikayı geçti ya. Bunları atmasın. <laughs> Artık vallahi baydı beni. Neyse velhasıl kelam açalım abi.
Atacak, atacak. Onların 5-6 tanesi onlardan gelecek rahat.
Rahat gelecek canım, ondan şüphem yok. Abi ilk kutuyu açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyerek. Ya başlayacağım artık ya. İlkinde de direkt güç hapı bulmazsın abi ya. <laughs> Güç hapıyla başladık.
Daha da
İkinciyi açıyorum. Yükseltici. Üçüncü asırlık. Yes be.
güzel. Çok güzel.
Bu iyiydi bak. Asırlık attı abi. Hemen şuradan devam ediyorum. Yükseltici. Gökav parşömeni.
O da çöp atıyor ya.
Yükseltici. Abi 100 CP geldi.
Güzel.
O da en azından diğerinden iyidir yani.
Hı hı.
Gökav parşömeni.
Bak.
Çöp. Gökav parşömeni. Abi bu kadar da çıkmaz ha. Bu da çöp.
O çok geliyor maalesef.
Asırlık. Yes be. Bu güzel oldu bak.
Oldu.
Bu da çöp. Oo, <laughs> bir asırlık daha attı kanka. Oğlum çok atıyor lan asırlık, dur anlamadım.
Güzel.
3 tane kaldı.
<chuckles>
Oğlum 500 emlik bar atsın şu an asırlıktan daha değerli.
Şimdi
<laughs> Asırlık o kadar çöp olmuş yani.
evet.
Bu da mı çöp? Ya abi çok güç hapı atıyor ya. Bu da çöp. Kanka velhasıl kelam toplam hasılatımız 3 asırlık attı. Ama 14 mü?
İyi.
14 mü 17 adet mi açtık? Çok açtık ha. Şunlar da çöp dersen bunlar da artık para ettiği kadar.
16 demiştim.
Ben şunları kurup yani direkt okuyup hem çantamda yer kaplamasın hem de seri şekilde gitsin. Yükselticiler de zaten aynı şekilde artık lazım olanlara veya uygun fiyattan satar satar geçeriz diye düşünüyorum. Velhasıl kelam etkinlik güzeldi arkadaşlar. Bol bol düşürebileceklerinizi düşürürsünüz. Oyuna yeni başlayacak kişiler rahat bir şekilde para elde edebilecek abi. Bunun da burada görmüş olduğunuz zaten kutuların içerisindeki ödül listesini Karahan Online'ın zaten resmi sitesinde göreceksiniz. Dileyen arkadaşlar oradan bakabilirler. Oyun güzel. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.